Çevirme var. Polis durdurdu.
Evet.
Arabayı aramaya başladı.
Evet.
Böyle bir hakkı var mı?
Şimdi polisin kimlik sorma ve basit arama yapma hakkı var tabii. Bunun üzerinde daha detaylı arama yapabilmesi için mahkemeden karar alması gerekiyor.
Basit arama nedir? Önce onu bir anlatalım.
Basit arama evvela işte kimlik sorgusuyla beraber böyle vatandaşı rahatsız etmeyecek düzeyde fiziki arama yapması. Ama daha detaylı arama yapması, ya işte arabayı durdurması, torpidonun cebine, gözlerine bakması, bagajı açması veya işte üzerindeki alet erdevatı, işte cüzdanı, çantayı araması, bu detaylı aramadır. Bu detaylı aramayla alakalı muhakkak mahkeme kararı gerekmektedir. Mahkeme kararı olmadan yapılan arama yasal bir arama değildir.
Bu mahkeme kararı o araca özel mi olmalı yoksa genel bir arama kararı olabilir mi?
Burada şöyle iki şekilde de olabilir. Yani mahkeme şunu diyebilir, şu bölgede detaylı arama yapın diyebilir. Bölgeye özel de bu kararı verebilir. Şu işte bağımsız bölümde de diyebilir. Şu kişiye özel de verebilir bunu. O mahkemenin belli başlı kuvvetli şüphe oluşturduğunu düşündüğü veya işte bir suçun önlenmesi için kullanılması gerektiğini düşündüğü durumlarda böyle kararlar vererek o işte toplumun, çünkü hukukta evvela öncelik kamu yararıdır.